İkinci L parkımız dubayı görmeyecek kadar ileri durdu araç. Tam sağ yaptı. Dörtleri yaktı tabi bu arada. Evet, iki çizginin arasına girdiği zaman aynadan paralel olduğunu görür. 1,5 düz yapacak ve sol taraftaki çizgiye ve sağ taraftaki çizgiye değmeyecek şekilde ikisinin arasında aracı park edecek. Evet, doğru park ettiği zaman komisyonlar araçlara biniyor. Çıkarken öğrenci sağdaki dubayı pencerenin ortasına gelecek, duracak burada, riske atmayacak. Tam sağ yapıp hem sağdaki dubaya hem de yoldaki sıralı dubalara çarpmadan aracı D park yerinden çıkartacak. Burada sağ sinyal yakaraktan çıkacak. Daha sonra sol sinyalle orta şeride girilip L parkı yapmış olacak. Burası ikinci L park. Daha çok bize üçüncü L park çıkıyor. Burası da ikinci L park.